Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Futbol Manager 2024'te Özgür Hoca kariyerimizin 48. bölümünü beraberiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Manchester City ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buradan başta çok sevdiğim Merve Hocam olmak üzere Melek, Yağmur, Osman, Kaan, Selçuk, Selma, İlayda ve diğer bütün arkadaşlarıma selam söyleyerek videomuza başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, en son bölüm milli takımda kalmıştık ve o maçta ben kendim simüle ettim. Milli takım maçına artık Dünya Kupası'na katılmak için kendimi simüle edeceğim arkadaşlar. Onun dışındaki tabii ki de siz de oynayacağız ve Dünya Kupası'yla bölümü artık bu kariyeri bitireceğiz. Dün yeni serimize başladık biliyorsunuz. Hatırlarsanız geçen sene Soccer Manager 2023'te Exeter City kariyeri yapmıştık. Aynı zamanda Soccer Manager 2023'te Özgür Hoca kariyeri yapmıştık ve Soccer Manager 2024'te hala devam eden bir, tabi bıraktığımız bir Özgür Hoca kariyerimiz vardı. Devam eden bir hala Özgür Hoca kariyerimiz vardı diyebiliriz yani. <laughs> Onu da devam etmeye çalışacağım şu an. Net bir şey söyleyemiyorum size. Devam edebilirsek edeceğiz.
Dışarı çıkıyorum az bakayım dedim.
Edemezsek bakalım ne olacak.
Ne yapacağım ben? Az şu muhabbetler
Biz devam diyelim ve Middlesbrough maçına geçelim. Devam ediyoruz. Middlesbrough maçına geçeceğiz. Çamoğlu kim? <laughs> Bizim sağ kanadımız böyle. Yali yali yali. Kaka kaka Made in Romania. Maça gitti ve rakip Middlesbrough. Manchester City Middlesbrough. Dediğim gibi Exeter City kariyerimiz devam edecek. Futbol Manager 2024'te de başladık yani. Yani geçen sene Soccer Manager, bu sene Football Manager bastırarak gidiyoruz. Evet, kabul ediyorum, Soccer Manager geride kaldı. Çünkü Football Manager'e başlayınca bir de böyle isim şeylerinde sorun olmayınca deyince Abdülkadir Ömür Premier Lig'deki ilk golünü atıyor Middlesbrough karşısında. Abdülkadir Ömür. Lafı kayıtta kaldı. O isim sorunu kalkınca diyecekken Marshall attı. Benim lafım niye ki bir yerde kalıyor ya? Neyse. Dediğim gibi Futbol Manager'da isim sorunu kalkınca, çünkü Futbol Manager 2023'te arkadaşlar isim sorunu oluyordu. Hatırlarsınız eğer izliyorsanız, o bölümü izlediyseniz. İsim sorunu vardı. Silmiştim o videoda sonra tekrar arkadaşlar. Soccer Manager'e odaklanmıştık. Şimdi Futbol Manager'da isim sorunu kalktı ve seneye Futbol Manager 25'te daha iyi bir şey olacak diyorlar, sunucu olacak diyorlar. Bu arada faul verdi. Ondan da bakalım nasıl olacak. Böyle devam ederse biz Futbol Manager'dan da devam etmeyi düşünüyorum yani seri olarak Futbol Manager'dan. Soccer Manager'e belki arada video atarım. Şu an 7. bölümü çekeceğim. O da yarın gelecek. Yarın 2 video Futbol Manager'dan Exeter City kariyerimiz gelecek. Bu Özgür Hoca kariyeri 2 günde bir atmaya çalışacağım artık. Her gün gelmeyecek yani. Yani bir gün Soccer Manager'le Exeter City kariyeri, bir gün Özgür Hoca kariyeriyle Exeter City kariyeri gelmeye çalışacak. Yani her gün Exeter City gelmeye çalışacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. İkinci yarı başladı.
Ben ikinci yarıya başlattım hatırlamıyorum. Demek ki laflarken orada. Kontrol değil. Semih sen gir. Mehmet'in yerine Semih. Evet. Çünkü şöyle yapacağım. Biz kontrolü de bırakmışız 1-1. Laflarken orada <laughs> unuttuk. Middlesbrough kalesini yüklen. Onların bir şutta bir saati var. Bizim 10 şutta 6 saatimiz var. Şu an 17 puanla lideriz. Efekan Sarıkaya ortaladı. Olmadı. Bir şut daha olmadı. Hakan haydi. Abdülkadir olmadı. Olmadı. Şu an namağlup giden tek takım biziz. 5 galibiyet, 2 mağlubiyet ve 2 beraberlikle serbest vuruş Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu. Yali yali yali. Lukaka. Made in Romania biliyorsunuz. Hakan Çalhanoğlu zaten akla gelir. Made in Romania. Yali yali yali. Dediğim gibi yani her gün Exeter City kariyeri yapmaya çalışacak arkadaşlar. Orada da artık Exeter City'yle tekrar başladığımızdan Özgür Hoca kariyerinde dediğim gibi biraz sıktı artık. Buna da bir an önce final yapmaya çalışacağız. Dünya Kupası'na gitmeye çalışıyoruz. Dünya Kupası'na kadar derken Force son dakikada attı. Middlesbrough 2-2 yaptı. Adamlar iki kere geldi. İki kere ikisi de gol attılar. Helal olsun valla. Orada da burada artık Dünya Kupası'na kadar gitmeye çalışacağız. City ile Premier Ligi kazanıp bitireceğiz serimizi. Çünkü tek hedefimiz şu an kazanamadığımız 4 büyük ligde kazanamadığımız tek kupa Premier Lig kaldı. Türkiye'de Trabzonspor'la, İspanya'da Real Madrid'de, İtalya'da da Juventus'ta kazandık. Ve şu an tek kazanamadığımız kupa İngiltere Premier Lig. Çünkü QPR'le başladık ama olmadı. Liverpool deplasmana gideceğiz. Liverpool derbisi var. Premier Lig'de derbi deplasmanda. Ama dediğim gibi yani şu an arkadaşlar Exeter City kariyerine yoğunluk vereceğiz. Soccer Manager'da çekmeye çalışacağım. O da 2 günde bir gelecek. Sabah gelecek. 5'te de Football Manager gelecek. Ama şu an dediğim gibi arkadaşlar bu videoya özel iki, bu arada arkadaşıma da kusura bakmayın. Arkadaşım aradı tam yerine. 2 günde bir dediğim gibi video gelecek. Hatta bir dakika. Bugün 5 ve 7'de videolar gelecek yani arkadaşlar. Biri 17, biri 19'da yani. Bu arada kusura bakmayın arkadaşlar aramıştı bayak.
Rahatsız etmeyin, aldım telefonu. United Brighton'a yenilmiş 2-0. Ömür haftanın takımını seçmiş. Yani Abdülkadir Ömür attığı golden sonra seçilmeli. Amine Guri İngiltere demiş. Yakin. Yavuz Yakin. Crystal Palace'ın harika çocuğu. Sen nereden geldin lan? Bilmiyorum göndermişiz. Yunan Centurions'e göndermiştik. Oradan 53 milyona gitmiş. Bu sene 9 maçta 2 gol. Helal olsun valla. Hakan'ı niye seçmediler arkadaş? Hakan da iyi oynuyor. Bu bölüm 2 maç var. Carabao Cup'ta Arsenal maçı da var. Ama ondan önce kritik bir maç. Liverpool. Liverpool ve Arsenal iki tane kritik maç arda arda. Biri Premier Lig, biri Carabao Cup. Yali yali yali. Meleğin raporu diyor ki 3-4-3 dizilişinde sahaya çıkıyorlar. 2-2 beraber kalmış en son maçı Leicester'da. Meleğe buna teşekkür ediyoruz. Osmanlıspor Maccabi Tel Aviv 3-1 yenmiş. Taktiklere git demeden önce takımdaki yorgunları halledelim. 11'imiz bu. Hakan'ımız 11'de. Yali yali yali. Haydi devam. Takımı dengeli alacağız. Nunez, Carvalho, Doyle, Lewis, Szoboszlai, Gakpo, Vitek, Iriarte, Semedo, Gomez ve Alisson 11'i. Van der Voort kalede. Bizim de Türklerle 11'imiz. Türk oyuncularla Premier Ligi almaya çalışacağız. Ve ardından da Dünya Kupası'nı alacağız milli takımda. Dengeli oynayacağız ilk yarı. Olmadı ikinci yarı yüklen yaparız Liverpool kalesine. Exeter City kariyerimiz de harika gidiyor. İlk bölümde gerçekten İngiltere'ye iyi uyum sağladığımızı kanıtladık. Haydi olmadı. Haydi Adnan Deniz, kaleci Alisson. Adnan Deniz Dumlupınar. Trabzonspor'un altyapısından çıkan genç oyuncu atamadı. Temel. Haydi çok güzel. Arda olmadı. Arda gülmedi. Çok güzel. Hakan verdi. Olmadı yine. VAR'a gidiyor hakem. Hakem Bramal VAR'a gitti. Ceza sahası dışında serbest vuruş. Hakan. Hakan yandan dışarı. Alkışlar Hakan Çalhanoğlu'na.
Arda çok güzel. Olmadı. Bir şut Hakan'dan dışarı. Hakan Çalhanoğlu. Gol Mehmet. Mehmet Reçber. City 1-0 önde Liverpool deplasmanında. İngiltere'de 1-0. Yali yali yali. 20 puanlı lideriz. Made in Romania. 8 maçta 6 galibiyet 2 beraberlik City'den. Yali yali yali. Vurdu ve gol Gakpo. Cody Gakpo. O zaman ne yapacağız? Yüklen. Yali yali yali. Onayladık. Peki 60'tan sonra yükleneceğiz artık. Newcastle liderliği aldı. Bir beraberlik de alamayız. Szoboszlai. Domenico Szoboszlai. Bu skorla beraber normal olmayan takım kalmayacak. Yani. Abdülkadir sakatlandı. Kenan Yıldız gir. Kenan oyunda. Kenan alkışlarla oyunda. Bir sonraki maç Kenan oynatabiliriz Abdülkadir yerine. Arsenal karşısında. Yali yali yali. Haydi buradan bir gol gelebilir. Hakan çok güzel. Kenan. Kenan kaleci Alisson. Kenan Alisson. Kuz harika. Olmadı bir daha. Çok güzel. Adnan Deniz Alisson. Adnan Deniz Alisson. Yali yali yali. Ne oldu? Korner. Penaltı sandım lan. Ne oldu lan? Semih gir. Bu mağlubiyet. City ligdeki ilk mağlubiyetini Liverpool'a karşı alıyor. Ve liderliği Newcastle United'a kaybettik. Üçüncüyüz. Averajla üçüncüyüz. Şaka gibi. Yani önde başladığımız maçı 2-1 kaybettik. Yani.
Arsenal'e karşı o zaman sahada Kenan'la çıkacağız. Kenan Yıldız. Kenan. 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 Tekrar formayı alacak Arsenal maçında Kenan. Abdülkadir'e dikti. Yali yali yali. Made in Romania. Takımın şu an en düşük değerlisi 81 milyonla Semih. En yüksek değerlisi Kafkas 171 milyon Zekeriya Kafkas. Beşiktaş bak Mayıs'tan Kosmos'a, Kosmos'tan Beşiktaş'a 1 milyona 1 milyon daha bunlar 217 milyon kazandırarak Beşiktaş'a geliyor. Zekeriya Kafkas. Biz onu San Marino'ya göndermişiz. Taktiğe git. Abdülkadir dinlenecek. Orada Kenan. Semih sen de gir. Reçber'in yerine. Maça git tamam. Romani yali yali yali. Made in Romania. Çok güzel olmadı. Kontrolden yüklerini alacağız. Arsenal'e karşı yüklenelim. Carabao Cup'ta rakip Arsenal. Etihad Stadyumunda. Çok güzel olmadı. Korner. İshak. Eline kaldı İshak. Orta olmadı kaleci Raya. Ankara'dan dünyaya. Made in Romani. Yali yali yali. Çok güzel. Vurdu ve gol. Adnan Deniz. Dumlupınar. 3-1-0. City 1-0 önde Arsenal karşısında. Adnan Deniz. Adnan Deniz Dumlupınar. Trabzonspor'da Özgür Hoca'nın çıkarttığı oyuncuydu. Ardından Juventus'a gelmedi. Trabzonspor'da kaldı. Real Madrid'e gelmedi. En sonunda City'de Özgür Hoca'yla buluştu. Ve Özgür Hoca'yla ne yapacak bakalım. Burada olmadı. Erken final denebilir Carabao Cup'ta. City 1, Arsenal 0.
Dışarıda fırtına var dünkü gibi arkadaşlar, kusura bakmayın. Made in Romania. Gelmedi, bitti. Erken finalle kazanan City. Carabao Cup'ta bir üst tura çıkan takım Manchester of City oldu. City 1, Arsenal 0. 4. tur da kazandık. Çeyrek finaldeyiz Carabao Cup'ta. Sunderland oynayacağız evimizde. Sunderland evinde hep kaybediyor. Güzel. Sunderland ve Chelsea maçları var. Bir sonraki bölümü Bournemouth. Bournemouth maçıyla başlarız, bekle. Ve çeyrek finaldeki rakibimiz de Brighton oldu. Yani güçlü takım kalmamış. Liverpool gitmiş. Arsenal'dan biz yedik. United gitmiş. Bize kala kala Brighton kaldı. Tottenham, Aston Villa, Wolves, Nottingham Forest ve Sheffield United'dan Newcastle United'da oynayacak. Sunderland maçına geçelim. Made in Romania. Chelsea maçıyla bitireceğiz bölümü. Bu sayede bu bölümde 3 tane büyük maç. Hem Liverpool hem Arsenal hem de Chelsea'ye karşı oynamış olacağız. Ligde şampiyonluk yarışı kızıştı ve şampiyonluğu almamız gerekiyor. Made in Romania. Yali yali yali. Made in Romania. Aynı 11. Aynı şey. Hayır. Mehmet gir. Semih yerine Mehmet. Rakip Sunderland evimizde liderlik, şampiyonluk için kapışan bir City. Premier Lig şampiyonluğu için oynuyor. Rakip Sunderland. 22 puandalar. Newcastle oynamış mı? Kazanırsak 20 puandayız. Sunderland'in 2 puan gerisinde olacağız. Sunderland demek oynamış dün. Çok güzel olmadı. Liverpool kaybetmiş, şeyde kaybetmiş. Sunderland kazanmış belli.
Serbest vuruş Arda. Çok güzel. Direkçmeli vuruşla kaleci. Raya. Ankara'dan dünyaya. Temel çok güzel. Olmadı bir korner daha. Efe. Orta önlediler. Adnan Deniz. Dördüncü golünü atıyor. City formasıyla Adnan Deniz Dumlupınar. City 1, Sunderland 0. İkinci oturduk 20 puanla. Çok güzel. Efe ilk yarı 1-0. Chelsea deplasmanında bitireceğiz Stamford Bridge'de. Etihad Stadyumunda 1-0 öndeyiz Stamford Bridge'de. Chelsea deplasmanında bitireceğiz bölümü. Yerli yerli yerli. Made in Romania. Niye kırmızı kart yok? Tek gol bize yeter. Adnan Deniz Dumlupınar'ın golü. City 1-0 önde Sunderland karşısında Etihad Stadyumunda. Averaj 9. Yerli yerli yerli. Newcastle'ı biz yenilmezsek anlaşıldı. Zor olacak. Chelsea playoff dışında. Chelsea playoff'a çıkmaya çalışacak. Hakan olmadı. Hakan bir daha olmadı. Sunderland kalecisi devleşti kalesine adeta. Ne diyoruz? Çok güzel. Mehmet. 2-0. Ve Sunderland'e karşı 3 puan City'nin. Etihad'da kazanan City. Adnan Mehmet'ten 2 gol. City 2-0'lık galibiyet. Haydi bakalım çocuklar. Bölümün son maçı Chelsea. City. Adnan Deniz Dumlupınar Adnan takımına girmiş. Helal olsun. Chelsea'yi yenersek artık hem bölümün son maçı hem de biraz rahatlamış olacağız. 20 puandayız, 23'e çıkacağız. Ve ben ardından Exeter City bölümünü çekmeye geçeceğim. Futbol Manager 2024'te Exeter City kariyerimizin ikinci bölümünü çekeceğim. Ve o da saat 7'de gelecek. Ardından yarının videolarını çekeceğim akşam. Hem yine Exeter City kariyerimizin 3. hem de Soccer Manager'ı çekebilirsem onun 7. bölümünü, yeni sezonunu çekeceğim. Bayağı bir ara verdik. Bir aylık bir ara olmuş olabilir. Bakacağım tekrar. Tabii ki Karadağ'da Danimarka maçlarını kendi ismini vereceğim arkadaşlar. Size bir sonraki bölüm göstereceğim tabii ki de. Yerli yerli yerli.
Made in Romania. Şöyle milli takımı göstereyim. En son İsveç Litvanya'yı biz yendik ve puan farkı 3 arkadaşlar. Danimarka oynayacak mı? Son iki maçta. Danimarka İsveç oynuyor. İsveç'in bir mucize yapması gerekiyor Danimarka'ya. Kazanırlarsa bizim işimize yarar. Puan kayıpları da bizim işimize yarar. Çünkü 16-17 olur beraber kalırsa ve son maçta biz Danimarka'yı yeneriz arkadaşlar. O durumda da biz gruptan çıkarız. Kanada zaten kolay. Kanada'dan 3 puan alacağımıza eminiz. Danimarka'dan da 3 puan alır. 6 puan toplarız. Şimdi taktikle git. Önce as takım düzenle. Morabi takımı iyileştir güzel. Aynı 11, aynı saha. Rakip Chelsea, Stamford Bridge'de. Bölümün son maçı. Benjamin Šeško oynuyor, Veloso oynuyor, Paez, Chukwuemeka, Caicedo, Angelo, James, Angafor. Angafor almışlar. Binden, Chile ve Wakabayashi. Wakabayashi? Wakabayashi'nin Chelsea'de ne işi var lan? Genzo Wakabayashi kalede. Vurdu Wakabayashi korner. Ve gol yine Adnan Deniz. Adnan Deniz Dumlupınar. Niye City'de olduğunu bir kere daha kanıtlıyor hücum hattında. Dünya Kupası'na katılmak için her şeyi yapacağız Türkiye'yle. Angafor Özgür Hoca'nın eski oyuncusu QPR'dan. Queen's Park Rangers'a Özgür Hoca ile beraber çalışmıştı. Šeško Uğurcan. Benjamin Šeško. Demek Leipzig'ten gitmiş. Chelsea'ye. İçeride bir dışarıda mı? Angafor'un müdahalesi içeride mi dışarıda mı diye bakıyor. Penaltı. İtirazlar penaltı dedi. Aa, Mehmet. Mehmet. Wakabayashi avladı 2-0. City 2, Chelsea 0. 2-1 oldu Benjamin Šeško. O da ligdeki ilk golünü atıyor City'ye karşı. 2-1. Adnan Deniz ve Mehmet'ten 2 gol. Ve devam. Mehmet'in penaltıdan golü. 2-1 üstünlük Chelsea deplasmanında Stamford Bridge'de. Şu an maç fazlasıyla bir puan farklı öndeyiz Newcastle'ın. Yerli yerli yerli. Vurdu ve gol. Yine Mehmet, yine Mehmet. 9. gol üstüne.
Hayır, son anda. Son anda korner Uğurcan. Chelsea başlıyor. Payet sarı gördü. Son atakta bitti. City zorlu Chelsea deplasmanından 3 puanla dönüyor Stamford Bridge'de. Yani. Karadağ maçından önce videoyu da burada bitiriyoruz arkadaşlar. Güzel bir bölüm müydü? Evet. Çok güzel bitirdik bölümü. Liverpool mağlubiyeti ama Karabağ Cup'ta Arsenal ve ligde Chelsea galibiyetleri Özgür Hoca'yı şampiyonluk yarışında diri tutanlar oldu. Umarım videoyu beğenmişsiniz diyorum arkadaşlar. Çok güzel bir bölümdü. Evet, çok güzel bir bölümdü. 48. bölümdeyiz. Dediğim gibi Karadağ ile Danimarka maçlarının sonuçlarını öğreneceksiniz. Hatırlıyorsunuz, Avrupa Futbol Şampiyonası kazandık. Ardından Avrupa Uluslar Ligi'ni kazandık. Şimdi hedefimiz milli takımda tek kazandığımız kupa olan Dünya Kupası. Haydi bakalım. Şu an bizim için tek zor olan bu. Bakalım neler yapacağız diyoruz. Haydi bakalım. Bölümü de burada bitiriyoruz. Güzel bir bölümüydü. Yani güzel bir bölümdü diyebiliriz. Şey bakabiliyoruz lig puan durumuna. Biraz daha edelim. Newcastle maçının bitmesini bekleyelim. Newcastle'da Burnley'i yendi. Olan bizi bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Antalyaspor Bursaspor'la 3-4-4 beraber kalmış. Çüş. Antalyaspor'a bak sen. Helal olsun. Hepinizi seviyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bye bye.